Sana bunu yapacağıma inandın mı?
O zaman niye yaptın bütün bunları?
Beni isteyip istemediğini anlamak için. Yanlış yaptım. Kusura bakma.
Sen ne dedin biraz önce?
Ablanı kaçıralım dedi.
Ferit.
Biraz heyecan abi ya. Biraz heyecan artık. Yalıdaki adrenalin beni artık kesmiyor. Yeni bir şeyler lazım.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Neyin kaçırmasından bahsediyorsun?
Tamam bir şey yok. Ferit Korhan her şeyi düşündü diyeyim ha.
Gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine sönüp giden senden değilsin. İçimde bir
Hızımızdan ne oluyor karalar, kulübede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim agalar. Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Göz küllere kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Kafalar yan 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 yan, dans edecektiğimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp 7/24'te trafik FaceTime online her gün dolarla balyan bayılabilir.
Yeşil.
Yeni başlayan çocuk var ya, gönderecektin yani onu o evden.
Ya sen o konuda ciddisin yani.
Anneciğim şaka mı yapıyorsun sen? Ben yemem bunu.
Kıskandığın bana sonunda ciddisin sen.
Ciddiyim ya, ciddiyim.
Isabel, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder 304 geceden. Isabel, Isabel.
Yaptığımız andan sonra benim için ne olabileceğini düşünebiliyorsun ki Ferit.
Yoldan çıkabilirdim, yapmadım, kıyamadım sana.
Bu nasıl bir ekip? Bu nasıl bir beşli ya Rabbim?
Yansın üstüme kurşunla, vursun öldürsün aslında. Başardık her şeye rağmen gülümse dostum, söndü o yangınlar.
Rahat rahat uyuyabilirsin yatakta.
İstemiyorum yatak falan. Sen yatarsın. O kadar kirlendi ki o yatak. Artık temizlenmez.
Der mi insan çok seviyorken, şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın. Hayale dalıyorum geceleri, bir senin için yazıyorum, bu şehirden gidemedim. Hakaretsin hayalimi mahvettin, kalbime aşk ekti, gözlerin katlet.
Hani Seyran. Başka bir mevzusun sen ya.
Sen de çok başka bir mevzusun ya, biliyor musun?
Peşlerinde kayboldum gözlerinde, baby o sözlerime.
There are times when I will.
Düştüm, etmiyorsun yardımda, sanki hep sen vardın da. Tüm acılarım gizli her tebessümümün ardında.
Beni kimse anlamıyor diye güvenilmez ellere sarılırdım her gece. Kışın bu kaderin duvarları, yakılan mektupları başkası yaz.
Kaçmak ne demek biliyor musun? Benim annemi, evimi bir daha hiç görememem demek.
Gitsem buralardan, arkama bile bakmadan, senden tek isteğim anılarımızı saklaman.
Hatta ben çay koyayım.
Kara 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 gözler ona buna bakıyor mu? O incecik beni şimdi başka biri sarıyor mu? Barışamayız bundan sonra. Koca yılın anısı bir yandan sileyim. Yine yakama yapışır mı mesafelerin? Canımı kimseler acıtamaz. Don't let me down, don't let me down, down, down. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah.
Nasılsa koymaz sana biliyorum. Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez misin aman.
Dokunmam tenine, senin teninden önce duvarların var. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeli bağır çağır.
Il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas.
Yolları bozuk, kanadım yine kırık. Bana mektubu yazıp vazgeçmişsin benden. Yanlış doktor, yanlış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan vazgeçmişsin benden.
Ama iki kadın düşman bile olsa yeri geldiğinde sırt sırta verebilmeli bence.
Senin gözünde bu kadar aşağılık, bu kadar şerefsiz bir insan mıyım gerçekten? Sana bunu yapacağıma inandın mı?
O zaman niye yaptın bütün bunları?
Beni isteyip istemediğini anlamak için.
Sadece sorabilirdin.
Yanlış yaptım. Kusura bakma. Unut gitsin. Okey?
Bu nasıl bir ekip? Bu nasıl bir beşli ya Rabbim? Mahşerin beş atlısı, şunlara bak şunlara. Hep buluşalım biz ne olur. Çok sevdim ben bu ekibi.
Pelin zaten sürekli bizim terasta. Ablam da artık bizim odamıza dahil olduğuna göre. Abidin abiyi de aramıza alalım. Müthiş. Çok müthiş bir ekip olduk bence. Nasıl?
Seyran, ara sıra anana uğra, işini görüver değil mi kızım? Boş bırakma burayı.
Tamam hala. Öpeyim.
Ne olur kalmadı, lütfen uzatma hadi.
Tamam Ferit, öyle olsun tamam.
Kalacak mı lan?
Tamam kalacağım.
Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Ha bir de gördüm aşkların çoğunu.
Tam derman derken fark ettim. Yolu uzun aşkı, benim gözüm ama yaşlı. Anlatamadım taştım, baştan yanlıştı.
Çocuk odasında düşünürsünüz o zaman siz.
İlla ki düşünürüz beyefendi. Bu çocuk sürekli bizimle yatacak değil ya.
Ferit.
Ya ne var ya? Çocuğumuz olacak biz ki.
Sen kendin çocuksun. Ne çocuğundan bahsediyorsun acaba?
Hadi adamın devrine durumuna göre çalkala.
Buldum, buldum, buldum. Emel Sayın'ın filmindeki gibi düşün ya.
Film çıktı şimdi başıma. Ne filmden bahsediyorsun?
Mavi Boncuk.
Halıya sarıp sokmayacaksın herhalde.
Halıya sarıp sokacağız.
Herkesle arkadaş, ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş.
Osman.
Onda bunda şunda.
İyi misin abla?
Ondadır mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm o.
Çok seviyorum ya.
Kıyıya vurdu aşklarım, ya beni öldür ya anla. Çok geçirmişiz zamanı. Gece dağ değil duman sardı başımı. Sevduğum beni ağlar, ah ben de sevduğumu.
İyiymiş. Alışmışsın bile mi?
Yalan değil, çalan kapıya, telefona, sen sanıp koşa koşa gittin.
Zehir ettiniz yemeği. Zehir.
Merak etme. Ablana yardım edeceğim. Beni birazcık tanımış olsaydın Seyran. Birazcık. Her koşulda ablana yardım edeceğimi anlardın zaten.
Seslendim ama artık ben de tükendim. Hani bana verdiğin o sözler.
Belki bundan sonra siz de öyle Pelin gibi istediğiniz kadar uyursunuz. Rahat rahat.
Mümkün görünmüyor bir süre daha.
Hayat bu. Neticede insan ne zaman ne olacağını kestiremiyor.
Kalbin kana doldu. Kalp at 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 at.
İstiyor musun?
Hayır, istemiyorum tabii ki. Ne alaka, istemiyorum. Bunlar da karı koca.
İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla.
Sen ne diyorsun lan? Kim kime sahipsiz? Sen bana yalan mı dedin? Lan yılan!
Yeter! Yeter Kasım! Yeter, şu kadına ettiğin yeter! Karışırım. Sen ağaysan ben de ağa kızı Hatice'yim. Ha görmeyeyim şunun bir canı kaldı kadının ya. Git pisliğini başka yere dök. Git bu gece pisliğini başka yere dök. Haydi, haydi. Git bizim üstümüze dökme. Git.
Bekle, burada göstereceğim sana.
Ha.
Bana acımadı ama sever o beni. Karşıma geçsin, göğsüme vursun. Ben soru sormam, o bana sorsun.